Evet, merhaba. Şimdi aldığım cam cezvemi deneyeceğim. Ocakta bir şey olacak mı onu deneyeceğiz. Şimdi annemle kendime kahve yapıyorum. İki kişilik yapacağım için. Biz kahvesini biraz çok seviyoruz. Onun için çok koydum. Orta yapacağım. Fincanlarımı ayarladım. Bir, iki. Şimdi ocağa alıyoruz. Ufak bölümünde yapacağım. Korkuyorum çünkü. Bir şey olacak mı? Sizler nasıl yapıyorsunuz kahveyi bilmiyorum ama ben şekeri, kahveyi, suyu koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bir şey olacak mı acaba? Şu an bu şekilde hiç kırılma gibi bir belirti yok. Bekliyorum. Kaynamaya başlıyor sanki. Evet. Nasıl olacak acaba? Evet, kahvemiz şu an oldu. Cezvemizde bir sıkıntı yok. Evet. Şimdi servis zamanı. Köpüğüne de bakın arkadaşlar. Biraz köpüksüz oldu. Makinedeki gibi böyle köpüklü olmuyor. Böyle bir yarım oldu ama. Yani arkadaşlar siz de gördüğünüz zaman alabilirsiniz. Tereddütte kalmadan. Bir kırılma, çatlama, hiçbir problem olmadı. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Sayfama abone olmayı unutmayın. Acemi bir video oldu ama idare eder. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.